Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Sosyal Bilgiler dersi birinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruları birlikte çözeceğiz. Evet, örnek sorularımız arkadaşlar senaryo bir ve senaryo iki şeklinde oluşmaktadır. Evet, notumuzu almak için arkadaşlar videoyu durdurup soruları kendimiz çözüp ardından notlarımızı alabiliriz. Bu sorular genellikle öğretmenlerimiz tarafından sınavlarda sorulmak amacıyla kullanılmaktadır. Yazıdan, yazılıdan yüksek puan almanızı dileyerek birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Evet, sömürgecilik anlayışı ve Fransız ihtilali ile ortaya çıkan bu gelişmeleri yukarıdaki belirtilen insan hakları açısından karşılaştırınız demiş arkadaşlar. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin maddelerinden bazıları şunlardır. Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. Hiç kimse kölelik ya da kulluk altında tutulamaz. Her türden kölelik ve köle ticareti yasaktır. Herkesin düşünce, vicdan ve din özgürlüğüne hakkı vardır. Sömürgecilikle birlikte Avrupa zenginleşirken sömürülen ülkeler hem kaynaklarını hem de dini, kültürel değerlerini kaybetmiştir. Sömürülen yerlerde yaşayan halk ağır ve sağlıksız şartlarda çalıştırılmış, köle olarak Avrupa'ya götürülmüştür. Bazı uygarlıklar yok edilerek tarih sahnesinden silinmiştir. Fransız ihtilali ile birlikte insanların doğal ve devredilemez haklarının bulunduğu, hukuk bakımından özgür ve eşit doğdukları, din ve vicdan özgürlüklerinin olduğu bir bildiriyle yayımlanmış ve zamanla özgürlük, eşitlik, demokrasi gibi kavramlar tüm dünyaya yayılmıştır. Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabına bakalım. Sömürgecilik insan hak ve özgürlüklerini hiçe sayarak tamamen kaynakları sömürme anlayışı ile hareket etmiştir. Fransız ihtilali ile temel hak ve özgürlüklerin tüm insanlar için gerekli ve geçerli olduğu vurgulanmıştır. Evet, devam edelim arkadaşlar ikinci sorumuz ile. Arap harflerinden doğarak İslam medeniyetinde önemli bir yer edinen güzel yazı sanatıdır. Avrupa'da resim tabloları ne kadar önemli ise Osmanlı Devleti'nde de bu sanatla süslenmiş levhalar aynı öneme sahiptir. Bu parçada ve görselden hareketle hangi sanat dalı hakkında bilgi verildiğini yazınız, yazınız demiş arkadaşlar. Evet, bu sanat dalı arkadaşlar hangisidir? Hat sanatıdır. Hat sanatı hakkında bilgi verilmiştir. Osmanlı Devleti'nde bu sanat önemli yer tutmuştur arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu metinden Takvim-i Vekayi gazetesinin topluma katkıları ile ilgili yorumlarınızı yazınız demiş arkadaşlar. Evet, Takvim-i Vekayi topluma katkıları.
Takvim-i Vekayi ikinci. Mahmut döneminde bin sekiz yüz otuz birde devlet eliyle çıkarılmış ilk gazetedir. Arkadaşlar devlet eliyle çıkarılmış ilk gazete. Başlangıçta haftada bir yayımlansa da daha sonraları düzensiz aralıklarla çıkarılmıştır. Takvim-i Vekayi hanedana ait haberleri, devlet kademelerine yapılan atamaları, ülkenin herhangi bir yerinde meydana gelen hadiseyi yansıttığı gibi aynı zamanda yabancı ülkelerdeki siyasi gelişmeler, bu ülkelerin Osmanlı Devleti ile ilişkileri ve dünyada meydana gelen sosyal, bilimsel ve teknolojik gelişmeler hakkında da haberler verilmiştir arkadaşlar. Evet, halk Takvim-i Vekayi sayesinde devletin resmi işlemleri, bakın devlet eliyle çıkarılmış ilk gazete ve uygulamalar hakkında bilgi sahibi olmuş, ülke içinde ve dünyada meydana gelen gelişmeleri takip etme imkanı bulmuştur. Dönemin sosyal, kültürel, bilimsel ve teknolojik gelişmelerinden haberdar olmuştur. Halkın bilgi ve kültür düzeyi artmıştır bu takvim sayesinde arkadaşlar. Dördüncü soru ile devam ediyoruz. Düşünceyi açıklama özgürlüğü nedir? Yazınız demiş arkadaşlar. Düşünceyi açıklama örgü, e, özgürlüğü. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim ve başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkı vardır. Herkesin düşünce ve anlatım özgürlüğü hakkı vardır. Hiç kimse düşüncelerinden dolayı suçlanamaz ve kınamaz, kınanamaz arkadaşlar. Evet, düşünce ve e, düşünce özgürlüğü hakkında açıklamalarımız bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Beşinci sorudayız. Edirne hangi padişah zamanında alınmış ve başkent yapılmıştır? Edirne birinci Murat zamanında alınmış ve başkent yapılmıştır. Sazlıdere Savaşı bin üç yüz altmış üç tarihinde. Altıncı soruya bakalım. Gaza ve cihat anlayışı hakkında bilgi veriniz demiş arkadaşlar. İslam dinini korumak veya yaymak amacıyla Müslüman olmayanlara karşı yapılan savaşlara gaza veya cihat denir. Bakın burada dikkat etmemiz gereken şey nedir? Müslüman olmayanlara karşı yapılan savaş. Osmanlı Devleti İslam dinini yaymak ve Müslümanları korumak için genellikle Batı üzerine, bunlar Bizans ve Balkanlar, bir fetihler yapmıştır. Bu nedenle fetihleri daha çok Bizans ve Balkanlar üzerinde yapmış, Anadolu beylikleri ile iyi geçinmeye çalışmıştır. Zaman zaman Anadolu beyliklerinden destek de almıştır. Evet, gaza ve cihat anlayışını arkadaşlar bu şekilde açıklamış olduk. Diğer sorumuzla devam ediyoruz.
Evet, şimdi arkadaşlar senaryo iki sorularını bakacağız. Benzer sorular burada da mevcut arkadaşlar. Az önce yukarıda bu soruyu cevaplamıştık. Arap harflerinden doğarak İslam medeniyetinde önemli bir yer edinen güzel yazı sanatıdır. Evet, güzel yazı sanatı. Avrupa'da resim tabloları ne kadar önemliyse Osmanlı Devleti'nde bu sanatta süslenmiş levhalar aynı öneme sahiptir demişti arkadaşlar. Bu parçada ve görselde Hüsnü Hat sanatı hakkında bilgi verilmiştir diyoruz. Evet, bu da arkadaşlar nedir? Hat sanatıdır. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. on altıncı yüzyılda Avrupa'nın çeşitli ülkelerindeki Katolik Kilisesi'nde yapılan yenilik hareketine reform adı verilir. Reform hareketleri ilk olarak Almanya'da başlayıp daha sonra tüm Avrupa'ya yayılmıştır. Buna göre reform hareketlerinin hangi alanda ortaya çıktığını yazınız demiş arkadaşlar. Bakın, çeşitli ülkelerin Katolik Kilisesi'nde yapılan yenilikler hareketleri. Evet, hangi alanda ortaya çıkmıştır arkadaşlar? Din alanında ortaya çıkmıştır. Hristiyanlığın Katolik mezhebinde ortaya çıkmıştır diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Evet, yine yukarıdaki soruya benzer arkadaşlar. Takvim Vekayi e, gazetesinin topluma katkıları ile ilgili yorumlarınızı yazınız demişti. Evet, neydi? Halk Takvim Vekayi sayesinde devletin resmi işlemleri ve uygulamaları hakkında bilgi sahibi olmuş. Ülke içinde ve dünyada meydana gelen gelişmeleri takip etme imkanı bulmuştur. Dönemin sosyal, kültürel, bilimsel ve teknolojik gelişmelerinden haberdar olmuştur. Halkın bilgi ve kültür düzeyi artmıştır diye cevaplamıştık. Dördüncü sorumuz yine aynı şekilde arkadaşlar. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim ve başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkı vardır. Herkesin düşünce ve anlatım özgürlüğü hakkı vardır. Hiç kimse düşüncelerinden dolayı suçlanamaz ve kınanamaz şeklinde sorumuzu cevaplamıştık. Evet, yine benzer bir soru arkadaşlar. Yukarıdaki sorumuzun aynısı. Edirne hangi padişah zamanında alınmış ve başkent yapılmıştır? Edirne birinci Murat zamanında alınmış ve başkent yapılmıştır. Sazlıdere Savaşı bin üç yüz altmış üç. Evet, gaza ve cihat anlayışı hakkında bilgi veriniz demiş. Yine senaryo birdeki bir sorumuz. İslam dinini korumak veya yaymak amacıyla Müslüman olmayanlara karşı yapılan savaşlara gaza veya cihat denir. Osmanlı Devleti İslam dinini yaymak ve Müslümanları korumak için genellikle Batı üzerine Bizans ve Balkanlar bir fetihler yapmıştır. Bu nedenle fetihleri daha çok Bizans ve Balkanlar üzerine yapmış. Anadolu beylikleriyle iyi geçinmeye çalışmıştır. Zaman zaman Anadolu beyliklerinden destek almıştır. Yedinci soruya bakalım. Aşağıda verilen coğrafi keşiflerin hangi kaşifler tarafından yapıldığını karşılıktaki boşluklarına yazınız demiş. Portekiz'den yola çıkıp Afrika'nın güneyini dolaşarak bin dört yüz seksen sekizde Ümit Burnu'nu keşfetti. Böylece Hindistan'a deniz yoluyla ulaşma imkanı elde edilmiş oldu Bartolomeu Diaz tarafından.
iki. bin dört yüz doksan ikide sürekli batıya giderek Hindistan'a ulaşacağı fikriyle yola çıktı. İki ay sonra Amerika'nın batısındaki Bahama adalarına ulaştı. Buranın Hindistan'ın batısı olduğunu sandı. Yeni bir kıta keşfettiğini anlamadı. Bu kaşif kimdir arkadaşlar? Kristof Kolomb'tur, Amerika'yı keşfeden. bin beş yüz on dokuzda başladığı dünya turu ölümünün ardından yardımcısı Del Cano tarafından tamamlandı bin beş yüz yirmi ikide. Böylece dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlandı. Evet, dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlandı. Kimdir bu kaşif arkadaşlar? Tabii ki Magellan olacaktır cevabımız. Evet, sekizinci ve son sorudayız arkadaşlar. İlk Türk matbaasını kimler kurduğunu yazınız. Evet, yirmi sekiz Çelebi Mehmet Efendi'nin oğlu Said Efendi ve İbrahim Müteferrika, bunlar ilk Türk matbaasını kuran kişilerdir arkadaşlar. Evet, yirmi sekiz Çelebi Mehmet Efendi'nin oğlu Said Efendi ve İbrahim Müteferrika matbaanın kurucularıdır arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, yedinci sınıf sosyal bilgiler dersi birinci dönem ikinci yazılı. Arkadaşlar şurayı da düzeltelim. İkinci yazılımız olacak. İkinci yazılı sınav sorularını bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk. Bakanlığın hazırlamış olduğu örnek sorular. Sınavlarda genellikle bu sorulardan çıkıyor arkadaşlar. Diğer derslerle ilgili de kanalımıza yazılı sorularını eklemeye devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.